Ah be oğlum, cana bak. Ahri flash at. Enes Batur ayarının kardeşimize dua et sen. Abi o ne? Yapma. Ne oldu, giremedim mi işine? Güzel. At elini. At elini. Yapma be Draven, hadi oğlum. Güveniyorum sana. Yanlara bak. Kanka E aç. Azıcık hayatta kal. Ananı. Yine çok birleşik durmayalım da. Yorick değil, Yorick değil. Hayır, hayır.
Hay ananı. Öl artık. Bak ultiyi mesafe kapatmak için attık. Tamam satmayalım. Minyon bitti, çık. Leona'cığım. Peki. Oy. Oy oy oy. Temiz oyun babacım. Ezreal'ı tut. O nasıl değmedi lan? Bak iki yüz dört zırhımız var. Kaç olacak? Ay Ezreal'ı unuttum ha. Çarpı troll atıyordum. Bir saniye. Tamam sıkıntı yok. Jarvan'a vuruyorum. Ulti atmam gerektiren bir şey yok. Jarvan'ı vurmaya devam ediyorum. Jarvan minicik oldun lan. Selamünaleyküm kızlar. Yardım ihtiyacınız var galiba. Y G bu oyunu video atacak mıyım bilmiyorum. Belki Kayn'la geri düşüp nasıl toparlarsınız? Oha, Veigar elmas serisindeymiş. Zax'te bir düşürelim de seni seriden. Bunun mesela mentali çok iyi şu an. Adam iki lose aldı. Şu an kaybetme lüksüm yok. Çok iyi oynamalım diye oynayacak. Aatrox bir anda. Hop. Ay güzel. E B gel. Lan lan. Oy. Kanka şuraya doğru kaçsana. Şuraya doğru kaçsana. Şuraya doğru bak. Oraya değil. Bana doğru kaç. Bir dakika.
Yani kanka bana kaç. Allah aşkına bana kaç. Dayan azıcık. Counter gank at finest anasını satayım. Azıcık dayan. Az daha dayan. Oğlum bunun canı azalınca çok vuruyor ya. Nami ne yap? Oy. Temiz oyun. Oha double almışım çüş. Ahmet ne ala? Ananı. Ölür müsün artık? Teşekkürler. Helal. Çarp geldi. Gel şurada. İyi çarpa bak, çok iğrenç. Oo ne alaka? Hop tuttum. Hop bir anda ulti E'sini counterlamak için hop bir anda, hop bir anda. Hop buna bir sol at flash'ini. Hop. Hop outplay. Hop devam ki. Aa, tamam devam ki değil, yeterli. E atsam kaçarım da dur bir şunları kurtarmaya ihtiyacım. Tamam. Anam. Anam anam. Anam babam. Cettinden onu aldınız değil mi? Zorlamıyorum. Bir yazabilir mi? N G G mi değil mi emin olalım. E set. Çok iyi W kanka. E, soru işareti. Bak şimdi izliyor musun? Bak neden mavi çarp? <clears throat> Şimdi bekle. Bekle. Bu bir. iki, üç, dört. Bir anda can yenileme, bir anda Q, bir anda düz vuruş. Biraz B M yapalım çıkalım. Aa red var lan. Bak nasıl çalıyorum. Hop. Aa çaldım lan harbi. Nami kaç. Taramam ki seni. Ay kanka çok korkuyorum. Ay oğlum benim B atmam lazım. Çıksanıza dur. Ejder çıkıyor. Oo, kararsız kaldım. Mesela hata yaptık. B atıp item alıp öyle gelmemiz lazımdı arkadaşlar. Bir anda bir anda. Olaf niye botta? Hadi hadi. Aa, Olaf'ın diğer Lucian'ı ne yapıyorsun? Yapma be. Olaf burada. Kuşlar alıyor.
Penta. Double alınca girilen penta tribi. Ah be, onu alsaydım devam ederdik. Aha, aha, aha. Devam devam, bitti bitti. Aa niye ya da kes daha ölmedim of. Oley be, seriye çıktık.